Yukarıda verilen yapının sağdan görünümü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi sağdan baktığımız zaman çocuklar şöyle 3 basamak sağdan başlıyorum. 2 basamak aşağı, 1 basamak en aşağıda. Yani 3, 2, 1 diye gidecek. O da C şıkkı. Yukarıda verilen yapının önden görünümü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi önden görünüme baktığımız zaman 1, 2, 3 basamak sol tarafta, bir basamak da aşağıda olacak. Yani A şıkkı. Bu yapının gösterilen yönlerdeki önden görünümü santimetre cinsinden çevre uzunluğunu soruyor. Bir tanesinin yüzey alanı 16 santimetre kareymiş çocuklar. O zamanki bir tanesinin kenarı 4 santimetre olur. Şimdi çizelim önden görünümü. 3 basamak şöyle 1, 2, 3 basamak. 1, 2, 3 basamak yine çiziyorum. Ve bir basamak da sağda görüyorum. Bunun bize çevresini istiyor. Yazalım. Bir kenarını 4 santimetre alandan dolayı bulmuştuk. Ve bütün bu dörtleri toplayacağız. Kaç tane 4 oluştu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ile 4'ü çarparsak bu şeklin çevresine ulaşmış oluyoruz. 48. Buna göre bu yapının gösterilen yönlerindeki önden ve sağdan görünümlerin santimetre cinsinden çevre uzunluklarının toplamı nedir? Şimdi çocuklar önden görünümü ben çizdim daha rahat görmeniz için ama şöyle göstereyim. 3 birim yukarıda, 1 birim, 1 birim, 2 birim gözüküyor. Bunu çizdiğimiz zaman, şimdi bunun yüzey alanı 36 ise bir kenarı 6 santimetre olacak. 6 santimetreden kaç tane var? Onu kırmızı çizgilerle gösterdim. Toplam sanırım 16 değil mi? Evet, 16 tane. 16 ile 6'yı çarparsak 96 çevresi. Aynı şeyi sağdan görünüm için yapalım. 1, 2, 3 birim çizdim. 1, 2 birim ortada, 2 birim de en sağda. Onu da çizdikten sonra bundan da 12 tane var. 12 ile aynı şekilde 6'yı çarparsak 72. Çevrelerin toplamı isteniyor. 96 ile 72'nin toplamı 168. Yukarıda verilen yapının önden görünümü çizildiğinde A tane eş kare, sağdan görünümü çizildiğinde B tane eş kare, üstten görünümü çizildiğinde C tane eş kare kullanılmıştır. A artı B artı C kaçtır diye soruyor. Şimdi kareleri bulacağız çocuklar. Önden görünümde 1, 2, 3, 4 tane. A 4. Sağdan görünüm müydü? Evet, sağdan görünüme bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Ve son olarak da üstten görünümü zaten yeşille belli oluyor. 1, 2, 3, 4. Hepsinin toplamını soruyor bize çocuklar. 14.
Buna göre K artı L artı M kaçtır? Yukarıda verilen yapının önden görünümü çizildiğinde K tane eş kare, sağdan görünüm çizildiğinde L tane eş kare, üstten görünüm çizildiğinde M tane eş kare kullanılmıştır. Önce K'yı bulalım. Önden görünümde kaç tane kare oluyor çocuklar? Bir bakalım şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane K. Aynı şekilde neye bakalım? N'ye bakalım. O da sağdan görünümde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Son olarak M'ye bakalım. Onlar da zaten geriye kalan şu yeşiller. 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Hepsinin toplamında kaç yapıyor? 9, 18, 7 daha 25. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Yeliz'in çizimlerinden biri değildir? Sağdan görünümüne bakalım çocuklar. 1, 3 basamak, 2 tane. Bu sağdan görünüm. Bakalım başka. Önden görünümüne baktığımız zaman 2 tane yan yana, 3 tane üst üste, 2 tane üst üste. Önden görünüm B şıkkı. C şıkkına bakalım. C'de var mı? 3 tane yan yana var ve 4 tane üst üste. O zaman bu da şey oluyor. Üstten görünümü oluyor. D şıkkı Yeliz'in çizdiği olamaz. Yani bu yapının soldan, önden ve üstten görünümlerini defterine çizmiştir. Soldan görünümlü şıklardan bakalım. 3, 2, 2. Yani hangisi oluyor çocuklar? Biri değildir diye soruyor. 3 tane, 2 tane, 2 tane. Yani şu soldan. Devam edelim. Önden görünümde 3, 1, 2 tane olacak. 3, 1, 2 önden görünüm. Devam edelim. Üstten görünüme baktığımız zaman önce ne yapıyor? 3 tane görüyor. Sonra bir tane, bir tane. Yani üstten B şıkkı olamaz.